Fatih Medreseleri 1986'dan beri hizmetinizde.
Seni hakkıyla bilenlerden olmayı nasip eyle. Hakkıyla teşekkür edenlerden olmayı hepimize ikram eyle. İhsan eyle. Nankörlükten hepimizi muhafaza eyle. Amin diye şu cemaatte sen razı ol ya Rabbi. Her bireylerine başarılar nasip eyle Rabbi. Evlatlarına hayırlı eyle Rabbi. Nesillerini hayırlı eyle Rabbi. Rızıklarını geniş eyle Rabbi. İlimlerini menfaatli eyle Rabbi. Mahcup olacak hallere düşmekten bütün her birimizi muhafaza al ya Rabbi. Hayatımızı boşa geçirmekten bizleri muhafaza eyle Rabbi. Her bir elimize ya Rabbi. Dini yaşama ve yaşatma konusunda başarılar nasip eyle Rabbi. Güzel örnek olma, kaliteli olma konusunda bizlere yardım eyle Rabbi. Evlatlarımıza, gençlerimize örnek bir abi, örnek bir baba, örnek bir anne olma bütün ailelerimize nasip eyle Rabbi. Mahcup olacak hallere düşmekten, yerlere düşmekten hepimizi muhafaza eyle Rabbi. Sevmediği, razı olmadığı yerlerde bulunmaktan bizleri kurtar ya Rabbi. Uzak eyle ya Rabbi. Sevmediğin, razı olmadığı ahlaklardan bizleri tertemiz eyle ya Rabbi. Türkiye'mizi muhafazana al ya Rabbi. Türkiye üzerinde oynanan bütün oyunları ya Rabbi ne olur. Sen kayır bizi ya Rabbi. Kendi kafalarına çevir ya Rabbi. Ya Rabbi Müslümanlara yardım eyle Rabbi. Tüm dünyadaki Müslümanlara yardım eyle Rabbi. Müslümanlara birlik, beraberlik, güzel kardeşlikler nasip eyle. Hakiki sevgiler nasip eyle Rabbi. Yüzümüzü güldür ya Rabbi. Müslümanların yüzünü güldür ya Rabbi. Ve ya Rabbi İslam nurunu Türkiye'mize ve tüm dünyada görmemizi nasip eyle Rabbi. Bu yolda bizlere güzel gayretler nasip eyle. Başarılar nasip eyle Rabbi. En güzel ikram eyle, ihsan eyle Rabbi. Hastalarımıza şifalar nasip eyle Rabbi. Dertlerimize devalar nasip eyle Rabbi. Borçlara devalar nasip eyle Rabbi. Dualarımızı kabul eyle Rabbi. Efendi Hazretlerimize sıhhat, afiyet ve dünyada aklı başımıza eksik eyle Rabbi. Efendi Hazretlerimizin kardeşi İsmail Hocamız dün özellikle dua istedi. Ya Rabbi ne olur daha acil şifalar nasip eyle Rabbi. Acil şifalar nasip eyle Rabbi. Tekrar derslere dönmek istiyorum dedi. Ya Rabbi derslere dönmesi nasip eyle Rabbi. Biz de ya Rabbi bütün kardeşlerimize, Fatih Medresesi hoca kardeşlerimize, bütün talebelerimize ya Rabbi mutlaka işlerinde başarılar nasip eyle. Ve amin diyenlere de başarılar nasip eyle. El Fatiha.
fmhaber.com.